Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Buradan ortalama 3 kişilik yemek çıkar. Sayıyı çoğaltmak istiyorsanız ne yaparsınız? Patlıcanın sayısını çoğaltırsınız. Patlıcanı doğrarken de içinden ağrı doğrayın. Dışından doğrarsanız şu kabuklar ne yapar? Bıçağı kaydırır, elinizi keser. Patlıcanlar çok iri olmayacak. Ete benzeyecek. Şimdi diğer malzemeyi doğrayacağız. Soğanlarımız da sebzeye uygun olacak. Bu yemeği yaparken özellikle patlıcanın çok az çıkacağını hesaplayın. Patlıcanı fazla doğrayın. Patlıcan pişer, içinde bir şey kalmaz. Soğan içine sadece bir tane sarımsak atıyorum. Daha sonra sarımsak kullanacağım. Yemek yaparken malzemeye çok fazla takılmayın. Elinizde hangi malzeme varsa onlardan yapın. Önemli olan yemeği nasıl yaptığınız. Domatesleri kabuklu kullanacağım. Onun da çözümü var. Yemeğin içinde kabuğunu atmayacak. Önemli olan pişirme sıralamasını çok iyi bilmek lazım. Sebzemiz hazır. Şöyle etimizi gösterelim. Etimizin sadece şurada az bir sinir var, onu alacağız. Yağını almayacağız. Elimizden geldiği kadar etimizi hiç etmemeye çalışacağız. Bir parça kırmızı et dahi olsa faydalanmaya çalışacağız. Etin orasını temizle, burasını temizle. Ondan sonra ne oluyor? Elimizde et kalmıyor. Et alırken de dana tranş alın. Doğranmış et almayın. Tenceremizin altını yaktık. Orta ateşte ortalama şöyle bir 15-20 saniye bir ısınmasını bekleyeceğiz. İçine bir yemek kaşığı bir sıvı yağ döküyorum. Daha fazla dökmeyeceğim. Asıl yağı daha sonra kullanacağım. Tencereye attığım gibi et birden yapışmasın. Şimdi sırasıyla güveç yaparken yaptığımız yanlışları göstereceğim. Önce etin yağlı kısmını tencerenin içine atıyorum. Yağı iyice bir kavuracağım. Bütün malzemeyi içine doldurduğum zaman et pişmiyor, sebzeler pişiyor, çamur gibi oluyor. İçinde ağır bir yağ kokusu oluyor. Önce yağı şöyle bir çevireceğiz, bir kavuracağız. Yağın çiğ kokusu gitti. Şöyle rengini göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Rengini atmaya başladı. Pişmeyen et nasıl pişirilir onu da göstereceğim. Tam bu aşamada etimizi boşaltıyoruz.
Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı et sulanma yapabilir. Yapsın, hiç önemli değil. Nasıl olsa daha sonra biz buna tekrar su vereceğiz. Kapak kapatmadan önce etimizin de yağlı kısımlarını şöyle iyice bir kavuracağız. Eti pişirme işlemine ondan sonra geçeceğiz. Eğer kullandığınız et antrikotsa hiçbir şeye gerek yok. Hiç su vermenize gerek yok. Direkt diğer işleme geçebilirsiniz. Şöyle bir ocağımızı gösterelim, etimizi gösterelim. Ocağımızın altı yüksek ateşte, etimizi mühürledik. Et az olduğundan dolayı ocağın ısısı yeterli geldi, sulanma yapmadı. Pişmeyen et ise ne yapıyoruz? 2 su bardağı sıcak su veriyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşe alıyoruz. Şöyle altını tekrar bir daha göstereyim. Biraz daha kıstım ateşini. Eğer bu et bu 2 su bardağı suyla pişmezse etiniz ya novardır, ya kıymalıktır ya da inek etidir. İyi bir et değildir. Yapacak bir şey yok. Etimizin suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra asıl yapmamız gereken işleme başlayacağız. Yemeğimizin kapağını açalım. İçinde 1 gram su kalmadı. Şöyle bakın. Etimiz tamamen pişti. Tam bu aşamada soğanını katıyoruz. Biraz daha yağ katacaktım. Gerek kalmadı. Et yağını bırakmış. Yeteri kadar. Güveçte yapsanız aynı bu mantığı uygulamanız lazım. İçinde 2 saatte pişen etle 10 dakikada pişen patlıcan bir olur mu? Olmaz. Hemen kapağı kapatıyorum. Kısık ateşte soğanların da hafiften bir erimesini bekleyeceğiz. Şöyle gösterelim. Ortalama 2 dakika oldu. Tam bu aşamada salçasını katıyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası. Salçayı kattıktan sonra patlıcanları katıyoruz. Biber, domates. Üzerine şöyle bir sarımsakları doğrayalım. 3-4 diş. Sıra geldi baharatlarına. 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz. Sizi içinde malzemenin çok olduğu yanıltmasın. Çöktüğü zaman azalır, yemeğiniz tuzlu olur. Acı seviyorsanız şöyle 3 çay kaşığı da pul biber. Arkadaşlar şöyle alttan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Salçayı bir yemeğin her tarafına değdiriyoruz. Sebzelere salça değdiği zaman ne olacak? Sebzeler pişmiş olacak, içinde erimeyecek. Domatesler de aynı şekilde kabuğunu atmayacak. Çok güzel bir yemek ortaya çıkacak. Ben karıştırana kadar bile ne yaptı? Yemek içine çökmeye başladı. Salça kavrulmaya başladı. Salça her tarafına değdi. Şöyle bir gösterelim. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama 2 dakika kısık ateşte bunu bir kavuracağız.
Kısık ateşte 2-3 dakika kavurduk. Hemen içine bir su bardağı şöyle bir soğuk su boşaltıyorum. Soğuk su hem yemeğimizin rengini güzel çıkartacak hem de daha lezzetli olacak. Yemek pişmiş olduğundan dolayı en ufak bir sorun yaşamayız. Çok fazla su kullanmayacağız bu yemekte biz. Bir su bardağı da kaynayan su boşaltıyoruz. Şöyle baktığımız zaman su içinde zor görünecek. Piştikçe piştikçe içine çökecek. İstediğimiz gibi bir yemek elde edeceğiz. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte yemeğimizin pişmesini bekliyoruz. Suyu çok az vermiştik gördüğünüz gibi. Kapaktan baktığımızda içinde su bayağı miktarda görünüyor. Şöyle kapağı açalım. Şöyle hafifçe bir karıştıracağız. Biraz sonra bu su içinde daha da azalacak. Her aşamada bunun sebzesini mutlaka kontrol edeceğiz. Şöyle bakalım. Çok az bir şey kalmış. Yemeği bir kere karıştırdık. Kapağı kapatıyoruz. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Patlıcan çok çabuk pişer. Ortalama 3-4 dakikası kalmış. Karıştırdıktan sonra 3-4 dakikada. 3-4 dakika geçti. Size patlıcan bir tanesini göstereceğim. Eti zaten pişmiş. Şöyle bakın. Çiğ gibi görünüyor. Çiğ gibi görünmesine rağmen patlıcanlar pişmiş. Domatesi gösterelim. Kabuğunda atma olmamış. O da tabii ki salçadan kaynaklanıyor. Görüyor musunuz? Lokum gibi pişmiş. Baktığın zaman yemek çiğ gibi. İşte yemekte aradığımız özellik bu. Hem çiğ gibi duracak hem de lokum gibi pişmiş olacak. Şimdi bu yemeği 2-3 dakika bir dinlendireceğim. Tarife birebir uyun. Bu tarifi ister güveçte ister tencerede yapabilirsiniz. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile Ahmet Şef yazsın, sayfama gelsin. 1000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ev yemekleri, lokanta yemekleri, her türlü yemeği yapabilirler. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.